Efe Rüya burada, gel. Gördüm onu.
Yukarıda mı?
Hayır anneciğim, aşağıda, gel. Gel gel gel, yürü. Yürü yürü yürü. Şu trambolinlerin oradaydı sanırım. Çık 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 çık. Burada mı, bak bakalım. Bu ne ya Efe, bu ne?
Kazıklandık.
Bu ne böyle? Aa, dönüyorsun. <laughs> Dön bakayım, otursana. Efe.
Rüyayı kurtarmadan gitmem.
Şurada değil mi Rüya? Yürü bakayım, ilerle. Aa bak, trambolinlerin orada gördüm Rüya, bak orada.
Geliyorum.
Geliyoruz. Nereden geleceğiz? Yürü yürü. Efe bir tane alıp yukarı çıkacaksın, gel. Yürü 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 anneciğim. Ha.
Korktum.
Neden? Efe yürü.
Ne?
Yürü yürü, kayıyoruz, yürü. Of, dikenli sahalardan yürüyoruz Efe.
Ormanda mıyız ya?
İnanmıyorum anneciğim, çok çok kötü batıyor ya. Efe gel.
Bir şey yok ya, korkmayın.
Hayır canım, korkacak bir şey yok. Şimdi oturuyorsun içine.
Yok artık.
Otur içine. Dur bekle, tutuyorum. Oturdun mu?
Kızım.
Gidiyorsun. Yürü. <laughs> Efe nasıldı? Güzel mi? Rüya sen de kayacak mısın? Aa ben buldum Başak. İkisini beraber oturtalım yan yana. Hadi. Efe ikiniz beraber. Hadi koşun bakayım. Yürüyün yürüyün. Bindiniz mi? Hadi bakalım gelin. Geliyorsunuz hadi. <laughs> İyi misiniz?
Şimdi benim fikrim.
Tamam hadi gel bakalım teyzeciğim.
Ben, ben biraz dediğim gibi korktum. Anne korkacağım biliyordum, korktum ha. Rüya gel.
Korktun mu?
Rüya koş.
Aa Rüya korkmuş.
Rüya koş, koş.
Koşun bakalım, yürüyün.
Efe kalk.